Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuana. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'de arena eğitimi oynayacağız. Kısa bir video olması için. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bu arada yorumlara kaç kilo alırım onu yazmayı unutmayın. Hemen şimdi durdurup yazın. Karşı takıma da bakabilirsiniz. Güçlü yani 60 seviyeler falan var. Bizimki de iyi işte. Bir şekilde alacağız bakalım. Almaya çalışacağız. Şu sesleri kapatalım. Tamam. Şuradan M4. Bir de vektör alsak bana yetiyor. Allah Allah, M4 almamış.
Team match, let's go.
Şöyle M4'ü alalım. Tamamdır. Adam arıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz hastayım da onun için. Arada hapşırabilirim, öksürebilirim.
The blue team has scored for the first time.
<coughs> Evet, ilk leşi biz aldık.
No mercy!
Şöyle 2. Hayır, 3 alacaktım, olmadı.
Cover me! Clear!
Şöyle 3. Evet, gelen. Yok, şöyle bir yer değişikliği yapalım. Güzel.
Reloading!
Adam. Orada gördüm. Allah. Ah, hayır, hayır.
Cover me!
Ah, sonunda. Hadi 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 hadi. Hadi. Ah. Mermimiz bitti arkadaşlar ya. 4 kilo aldık, güzel. Adamlar ya iyi de oynayamıyor pek. İşimiz kolay olabilir. Gördüm.
No mercy!
Hayır. Vektörün de bu oyunu sevmiyorum arkadaşlar. Çok çabuk mermim bitiyor.
Enemy down!
Ah be, görmedim. Yanlışlıkla bombayı aldık. Azıcık dörtlü oynayalım. Tamamdır. Arkada gördüler bizi bunu. Şöyle bir iki.
Expired!
Ah be. Yakın mesafede Uzi veya vektör kullanacaksınız arkadaşlar.
The blue team is in the lead.
Şurada gördüm. Öl lütfen. Hayır bak.
Dead!
Oraya pusmuş.
Reloading!
Aldık, güzel. Şuradalar. Şuraya bir bomba atalım. O güzel, sıktık. Hayır, ah be, tek yedik.
Cover me! No mercy!
Şöyle gitti bir.
Reloading! Expired!
Gitti iki. Üç de burada. Ah, 4 numara niye sıkmadı ki ya? Arkadaşlar boğazım ağrıyor. Onun için çok konuşamıyorum. Kusura bakmayın.
Great. You're about to win.
The blue team is about to win! Killing spree for the blue team!
Güzel.
Blue team victory.
Ve kazandık. Evet arkadaşlar. 10 kilo aldım. Doğru bilenlere kalp atacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.